Geldim.
Karagöz'üm ne yapıyorsun?
Ay, bu işte bir terslik var.
Yahu Karagöz.
Bütün evleri ters çevirmişler.
Yahu Karagöz'üm sen terssin sen.
Olmaz olmaz, baksana evleri ters çevirmişler Hacivat. Dünya tersine mi döndü?
Yahu sensin ters.
Allah Allah. Biraz böyle beynime kan gidiyor.
Karagöz'üm kendine gel.
E kendimdeyim ya.
Yahu dur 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 ben sana bir yardım edeyim. Kıtı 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 kıtı. Kıtı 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 kıtı. Kıtı kıtı kıtı.
Ay Allah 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 Allah. Aman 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 aman. Ay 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 ay. Ha. Düzeldim yahu.
Yahu Karagöz'üm hoş geldin.
Ay sağ olasın sağ olasın, sen de beş gittin.
Yahu Karagöz'üm. Bak arkadaşlarıma söyledim, seninle dalga geçiyorlarmış patlak göz diye.
Evet.
Ama bundan sonra dalga geçmeyecekler. Tamam, çünkü senin ismini değiştireceğiz. Bundan sonra senin adın farklı bir isim olacak.
Hı? Farklı isim mi? Ay çok heyecanlandım. İsmim ne olsun ne olsun?
Ee, birazcık düşünelim.
Evet.
Birazcık kaşınalım.
Kıtırt kıtırt kıtırt.
Buldum, senin adın bundan sonra süpürge sapı olsun.
Hı? Ne diyorsun, bir adam süpürge sapı diye isim mi olur?
Ya Karagöz'üm işte ne kadar güzel isim. Karagöz'den başka bir isim bulduk.
Yahu böyle isim olmaz. Ben istemiyorum.
İyi o zaman benim ismim süpürge sapı olsun.
Heh iyi. <laughs> Bundan sonra senin adın da süpürge sapıysa benim adım ne olsun bir düşünelim.
Buldum, senin adın da Mersin olsun.
Hı? Yok, Van olsun, Diyarbakır olsun.
Yahu o Mersin o Mersin değil.
Ha doğru. Ee, başka Mersin var.
Ya tabii var. Bitki olan Mersin'den bahsediyorum.
Ha şimdi anladım be. Tamam.
Ee, yeni ismini beğendin mi?
Evet beğendim.
Hadi o zaman isimlerimizi bir ezberleyelim.
Ha, tamam ezberleyelim. Çok merak ettim nasıl bir şeymiş. Bıy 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 bıy.
Mersin Karagöz.
Hı?
Ya sen de süpürge sapı Hacivat desene.
Ha tamam şimdi anladım.
Mersin Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Mersin Mersin Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Mersin Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Annen ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Baban ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Deden ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Sen ne yersin Karagöz?
Ne diyorsun be adam? Bütün sülaleme süpürge sapı yedin.
Ya ben sana latife ettim. Latife ettim.
Bütün sülalem süpürge sapı yediyse sen de dayağı hak ettin. Al bakalım sana. Allah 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 Allah.
Çocuklar sizleri